Bir zamanlar İbrahim şöyle demişti. Ey Rabbim! Bu beldeyi güvenli kıl. Beni ve oğullarımı putlara tapmaktan koru. Ey Rabbim! Onlar insanlardan birçoğunu saptırdılar. Artık bundan sonra kim bana uyacak olursa, kuşkusuz ki o bendendir. Kim de bana karşı gelecek olursa, kuşkusuz sen çok bağışlayan, çok merhametli olansın. Ey Rabbimiz! Ben çocuklarımdan kimini tarıma elverişli olmayan bir vadiye, senin kutsal evinin yanına yerleştirdim. Ey Rabbimiz! Onlar namazı kılsınlar. Artık sen de insanlardan bir bölümünün gönüllerini onlara yönelt ve onları çeşitli ürünlerle rızıklandır. Belki şükrederler. Ey Rabbimiz! Sen bizim gizlediğimizi de açığa vurduğumuzda kuşkusuz bilirsin. Çünkü ne yerde ne de gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Övgü, ilerlemiş yaşımda bana İsmail'i ve İshak'ı lütfeden Allah'adır. Kuşkusuz Rabbim duayı çok iyi işitendir. Ey Rabbim! Beni ve soyumu namaz kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz! Duamı kabul eyle. Ey Rabbimiz! Hesabın görüleceği günde beni, ana babamı ve bütün inananları bağışla.